Gayrı beylere haber edesiniz. Atlara haber edesiniz. Mancınıklar sürülsün. Karşınıza kim çıkarsa öldürün. Koç başını hazırlayın. Ve son kez pusatlarınızı bileyesiniz. Gayrı fetih vaktidir. Ya Allah! Beyler, hazırlanın. Konstantiniye'ye gideriz.
İyi günler arkadaşlar, yeni bir Kuruluş Osman analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı arefesini en içten duygularımla kutlarım. Bize destek olmak için videolarımızı beğenebilirsiniz. Bugünkü analiz videomuzda ise beşinci sezonda olacak olan Dimbos Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Öncelikle Osman Bey Bizans tekfurlarının kervanlarını basıp kervanlara el koyacak. Bu durumdan oldukça rahatsız olan Bizans tekfurları durumu İmparator Andronikos'a arz edip İmparator'dan Osman Bey'e karşı savaşmaları için büyük bir ordu isteyecekler. İmparator Andronikos ilk olarak Moğol hükümdarı Gazan Han'dan yardım isteyecek. Osman Bey'e karşı savaşmak istemediğini söyleyen Gazan Han İmparator Andronikos'a olumsuz cevap verince İmparator Andronikos çareyi bölge tekfurlarını Osman Bey'e karşı harekete geçirmekte bulur. Bölge tekfurlarından başta Bursa tekfuru olmak üzere Kestel Ürünlü ve Orhaneli tekfurları Osman Bey'e karşı harekete geçtiler. bin üç yüz üç yılında Yenişehir ve Bursa Ovası'nın kesiştiği noktada bulunan Dimbos geçidinde karşı karşıya gelen iki büyük ordu savaşa başladı. Dimbos geçidinde başlayan fakat geniş alana yayılan savaşta başta direnç gösteren Bizans birlikleri Osman Bey'in stratejik hamlelerine karşı daha fazla dayanamayıp geri çekilmek zorunda kalmışlar. Yaşanan savaşın neticesinde ise Kestel Tekfur'u savaşta öldürülmüş, Bursa ve Orhaneli Tekfurları kaçarak kendi kalelerine sığınmış, Ürünlü Tekfur'u ise kaçarak Uluabat Kalesi'ne sığınmıştır. Uluabat Kalesi'ni kuşatan Osman Bey Tekfur'un kendisine teslim edilmesini, aksi halde Uluabat'a saldıracağını söylemiştir. Bunun üzerine yapılan anlaşmada Tekfur teslim edilmiş ve bin üç yüz üç yılında yapılan Dimbos Savaşı'nın kazananı Osmanlı Beyliği olmuştur. Savaşı kazanan Osman Bey Ürünlü Kalesi'ni alarak Bursa'yı abluka altına alıp Kestel ve Ürünlü Tekfurları öldürmüştür ve böylece bugünkü analiz videosu bitti arkadaşlar.